Her şeyin başladığı o yere, yani insanlığın şafağına doğru, yarım milyon yıllık devasa bir geçmişe yolculuk yapıyoruz. Bu, Robert Braidwood'un izinden giderek anlatacağımız aslında hepimizin hikayesi. Şöyle bir düşünün. Bugün bildiğimiz, okuduğumuz, filmlerini izlediğimiz bütün o tarih var ya, işte o, insanlık hikayesinin sadece ve sadece yüzde biri. Evet, yanlış duymadınız, yüzde biri. Geriye kalan o devasa, o akıl almaz yüzde doksan dokuzluk kısım ise tamamen sessiz bir çağ. Çünkü yazı yoktu. Biz daha yeni, yani topu topu beş bin yıl önce falan yazmaya başladık. Peki ama ondan önce ne yapıyorduk? Bu inanılmaz zaman dilimini anlamak için Braidwood'un müthiş bir benzetmesi var. Diyor ki, tüm insanlık tarihini yirmi dört saate sığdırdığımızı hayal edelim. Biz, yani ilk aletleri yapan atalarımız tam gece yarısı sahneye çıkıyoruz. Peki ya bildiğimiz her şey? Piramitler, Roma, büyük imparatorluklar, bunların hepsi gece yarısına sadece on beş dakika kala yaşandı. Daha da inanılmazı, sanayi devrimi son altmış saniyenin içinde olup bitti. Ve işte hikayemizin ilk perdesi başlıyor, uzun bekleyiş. Neredeyse yarım milyon yıl boyunca atalarımız tek bir şey yaptı. Doğada ne bulurlarsa onu topladılar. Bu, hayatta kalmanın her gün ama her gün yeniden kazanılması gereken bir sınavdı. İnsanlığın en uzun ve en çetin sınavı. İşte bakın, her şeyin başladığı an tam olarak bu. Karşımızda duran şey bilinen en eski teknolojilerden biri. Afrika'da bulunmuş bir çakıl taşı aleti. Yani bir taştan sadece birkaç parça koparılarak yapılmış. Hani çok basit görünüyor değil mi? Ama sakın aldanmayın. Bu gerçek bir devrimdi. İnsan zihninin ilk defa maddeye hükmettiği, ona şekil verdiği o an. Milyonlarca yıllık maceramızın atılan ilk adımıydı bu. Aradan yüz binlerce yıl geçiyor. Düşünsenize, akıl almaz bir süre ve teknoloji nihayet bir adım ileri gidiyor. Karşınızda el baltası. Bu artık sadece bir şey kırmak için değil, kesmek, yontmak, kazımak için de kullanılıyordu. Adeta taş devrinin İsviçre çakısı gibi bir şeydi. Bu yavaş ilerleme bile aslında insan zihninin nasıl evrildiğini, sorunlara çok daha planlı çözümler aradığını bize gösteriyor. Ve gelişim hız kesmeden devam ediyor. Artık amaç sadece taşı kırmak değil, hayır, usta bir zanaatkar gibi ana taşı yani çekirdeği özel olarak hazırlayıp tek bir vuruşla mükemmel bir yonga yani kesici bir alet çıkarmayı hedefliyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? İnanılmaz bir planlama ve öngörü yeteneği demek. Artık daha az malzemeyle çok daha verimli aletler üretmeye başlamışlardı. Şunu bir an bile unutmayalım, insanlık tarihinin neredeyse tamamı, yani o yüzde doksan dokuzu işte tam olarak böyle geçti. Mevsimleri takip eden küçük göçebe gruplar. Yiyeceği depolamak gibi bir lüksleri yok. Ertesi gün ne yiyecekleri belli değil. Tamamen doğanın insafına kalmış, son derece kırılgan bir yaşam. Ve sonra bir anda her şey değişti. Yaklaşık on bin yıl önce Yakın Doğu'da insanlık hikayesinde dramatik bir dönüm noktası yaşandı. Neydi bu? Tarımın ve hayvancılığın icadı. Bu, kelimenin tam anlamıyla oyunun kurallarını yeniden yazan andı.
Braidwood buna boşuna devrim demiyor. Çünkü bu olay sadece buğday ekmekten ya da keçi beslemekten çok daha fazlasıydı. Bu, insanın doğa karşısındaki duruşunu kökten değiştiren bir andı. Yüz binlerce yıldır doğanın verdikleriyle yetinen insan artık doğaya hükmetmeye, onu kendi isteğiyle şekillendirmeye başlıyordu. Yani iki dünya arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Gerçekten de bu kadar keskin. Düşünsenize, bir tarafta sürekli hareket halinde, av peşinde koşan göçebeler. Diğer taraftaysa toprağına, köyüne kök salmış çiftçiler. Bir tarafta hayatta kalmaya çalışan küçük gruplar, diğer taraftaysa giderek kalabalıklaşan topluluklar. Ama bence en ama en büyük değişim kafaların içinde yaşandı. Bugün karnımızı nasıl doyuracağız endişesinden, gelecek yıl tarlaya ne eksek planlamasına geçiş. İşte bu, her şeyi ama her şeyi değiştiren o zihinsel devrimdi. Tabii bu devrim bir domino etkisi yarattı. Ürünün mü arttı? E onu saklamak için çömleğe ihtiyacın var. Artık yerleşik misin? O zaman daha kalıcı evler inşa etmelisin. Topluluk mu büyüdü? O zaman yeni kurallar koyman lazım, yoksa işler karışır. Her çözüm beraberinde yeni bir ihtiyacı ve yeni bir icadı getirdi. Medeniyetin temel taşları işte böyle birer birer döşeniyordu. Ve geldik hikayenin doruk noktasına. Yiyecek üretim devrimi. Bir sonraki büyük sıçrama için, yani uygarlık için sahneyi artık hazırlamıştı. Peki ama küçücük köylerden devasa şehirlere nasıl geçtik? Süreç aslında çok mantıklı ilerliyor. Etkili tarım demek daha fazla yiyecek demek. Daha fazla yiyecek, daha fazla insan demek. Peki binlerce insanı bir arada tutmak için ne gerekir? Organizasyon, kurallar ve tabii ki liderlik. İşte bu zincirleme reaksiyon kaçınılmaz olarak şehirleri ve devletleri doğurdu. Ancak Braidwood'un burada önemli bir uyarısı var. Uygarlık sadece bir sürü insanın bir araya toplanması demek değildir. Hayır, o şehirler, yasalar, anıtsal yapılar ve en nihayetinde yazıyla tanımlanan çok daha karmaşık bir toplumsal yapıdır. Her tarım toplumu uygarlığa dönüşmedi. Bu, tarihin belirli bir anında doğru koşullar bir araya geldiğinde gerçekleşen çok özel bir sıçramaydı. Güzel. Peki, tüm bu devasa tarih öncesi hikaye bugün bizim için ne ifade ediyor? Bize kalan miras ne? Braidwood da kitabını tam bu can alıcı soruyla bitiriyor aslında. Neden yarım milyon yıl öncesini umursayalım ki? Yani bütün bu eski taşların, kemiklerin bugünkü hayatımızla ne alakası olabilir? İşte Braidwood'un sarsıcı cevabı da burada geliyor. O bizim çağımızı, yani sanayi devrimini, bu büyük insanlık dramasının üçüncü perdesi olarak görüyor. Ancak bir de uyarıda bulunuyor. Bu son perde o kadar hızlı ve o kadar şiddetli ki oyuncuları tamamen yıpratma tehlikesi taşıyor. Yani bizi. Belki de tarih öncesinden alacağımız en büyük miras bu, perspektif. Yüz binlerce yıl süren yavaş değişimleri de gördük, her şeyi bir anda altüst eden devrimleri de. Ama hikayenin özü hiç değişmedi. İnsanlık, yenilik ve işbirliği sayesinde en zorlu engelleri bile aşmanın bir yolunu her zaman buldu.
Ve işte bu analiz bizi o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Avcı toplayıcılık ve tarım devrimi perdelerinden sonra bizim oynadığımız bu üçüncü perdenin finali nasıl olacak? Hikayenin bu bölümünü şu anda biz yazıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür tarih yolculuklarına devam etmemiz için abone olmayı ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı da unutmayın. Çok teşekkürler.